Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2019 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar hem menajerlerden bahsedeceğim kısaca, özelliklerinden, ofansif orta saha hangi menajerler oynatıyor, bu konu hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Daha sonrasında da yine bugün bir bildirim geldi. Herkese gelmiştir mail. Canlı güncelleme, yani bakıma gireceğini söyledi oyunun. Canlı güncelleme ile alakalı bir bilgi yoktu ama oyunun bakıma gireceği yazıyordu. Bunun üzerine biraz beyin fırtınası yapacağız. Hangi etkinlikler gelebilir, ne değişiklikler olabilir vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz diziliş Fatih Terim'in Galatasaray'daki dizilişi arkadaşlar. Hemen öncelikle göstereyim. 4-2-3-1 sisteminde. Hemen geriye geldim. İki tane ofansif orta saha oynatabiliyorsunuz. Sağ kanat ve sol kanat oynatabiliyorsunuz. Bu oyuncuları da göbek yapabiliyorsunuz. Ofansif orta saha olmuyor. Fatih Terim'in bu dizilişi de gerçekten etkili bir diziliş. Sol kanat, sağ kanat. İki tane ofansif orta saha, bir tane defansif orta saha. Güzel bir dizilişe benziyor. Ama Fatih Terim iki tane var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tanesi bu Galatasaray'daki dizilişi. Bir de milli takımdaki dizilişi var arkadaşlar. Hemen onu da göstereceğim. Bu dizilişte de 3 tane ofansif orta saha yapabiliyorsunuz. Mesela şu forvetin arkasındaki 3 oyuncu, üçünüz de ofansif orta saha veya görev adamı gö olaraktan kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu Fatih Terim dizilişi de milli takımın dizilişi, bilginiz olsun. İkisi de güzel dizilişler. Ben ikisini de almıştım zamanında. Dediğim gibi bunda iki tane ofansif orta saha. Mesela siz diyorsunuz ki abi Dos Santos bir türlü gelmiyor. Ben de Koeman'ı bekliyorum arkadaşlar. Böyle iki ofansif orta saha oynatıyor. Ama ondaki oyuncular SLA ve sağ açık oluyor Koeman'da. Bir türlü bekliyorum, gelmedi. Ben de şu anda bu şurada oynatıyorum biliyorsunuz takımı. Dos Santos'ta oynatıyorum. Bu diziliş benim hoşuma gidiyor. Sol açık sağ açık oynatabiliyoruz. Ofansif orta saha var, göbek var, defansif orta saha var. Yani çok güzel bir şey. Bana sormuşsunuz maliyet nasıl bu kadar düşük diye. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuların maliyeti 509. Benim teknik direktörümün yönetim maliyeti de 510. Yani yedeklere en ufak bir oyuncu bile koymuş olsam şey oluyor. Maliyeti geçiyor ve takım ruhu düşüyor. O yüzden bunu dengelemek için yedeklere beyaz top koyuyorum arkadaşlar. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Sormuşsunuz çünkü maliyet nasıl düşük, işte takım gücün niye düşük vesaire gibi sorular oluyordu. Bundan dolayı arkadaşlar çünkü maliyet yükselmesin diye yedeklere beyaz top koyup şey yapıyorum, dengeliyorum. Hemen diğer menajerleri bir göstermek istiyorum. L. Roman'ı biliyorsunuz zaten.
Bakalım Fatih Terim'in iki tanesini de anlattık zaten. 3-2-4-1 sistem var. Bunda da iki tane ofansif orta saha. Yine kanatlar oluyor. Ama üçlü defans olduğu için ben pek sıcak bakmıyorum üçlü defansa. Dediğim gibi Fatih Terim de bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Ben de dediğim gibi Dos Santos diyorsunuz ki gelmiyor bir türlü. Ben de Koeman'ı bekliyorum. 4-1-2-3 sisteminde bir türlü gelmiyor. Koeman gelse belki de bundan sonra Koeman'ı yükseltmeye devam ederim diye tahmin ediyorum. Gel gelelim şimdi bugünkü gelen maili arkadaşlar. Hemen şuradan açalım. Düzenli bakım zamanları diyor. Bu mail geldi. Canlı güncelleme ile alakalı bir bilgi yok ama düzenli bakım 2 ile 8 arası perşembe günleri, yani her perşembe diyor. Düzenli şey olacak diyor, bakım olacak diyor. Demek ki canlı güncelleme olacak arkadaşlar bu hafta. Çünkü sadece canlı güncellemede bu kadar uzun bakım sürüyor. Bakın mesela bu hafta normal etkinlikler geldi. Canlı güncelleme olmadı. Hiçbir bakıma girmedi oyun. Canlı güncelleme olduğu zaman oyun bu şekilde bu kadar uzun bakıma giriyor. Bu da ne demektir? Canlı güncelleme olacak. Bir etkinlik gelecek. Şimdi haftanın oyuncuları ve Club Selection gelecek mi? Öncelikle haftanın oyuncularının geleceğini zannetmiyorum. Tabii bu anlattıklarım arkadaşlar tahmin, kesin bir bilgi yok. Haftanın oyuncuları dediğim gibi gelmeyebilir. Çünkü neden? Bu hafta lig maçları oynanmadı. Milli takım performanslarına göre de ben zannetmiyorum ki haftanın oyuncuları gelsin. Ama Kulüp Selection gelme ihtimali bir ihtimal olabilir. Peki hangi Kulüp Selection'ler gelebilir? Çünkü 2 haftadır canlı güncelleme olmamış olacak bu haftayı da geçersek eğer ve insanlar, oyuncular, oyunu oynayanlar Kulüp Selection işte haftanın oyuncularına çok şey yaptı. Nasıl diyeyim anlatamadım. Çok fazla talep gördü diyebiliriz. İnsanlar beklentileri çok fazla bu konuda. O yüzden belki Kulüp Selection getirebilirler diye tahmin ediyorum. Peki hangi Kulüp Selection'lar gelebilir? Mobile gelmedi ama konsola gelmişti arkadaşlar. Ben anlatayım sizlere. Daha öncesinde mesela Fransa Ligi'nin öne çıkan oyuncuları, yani Kulüp Selection gibi Fransa Ligi'ndeki oyuncuları getirmişlerdi. Bir ara yine ya Danimarka ya Belçika, yanlış hatırlıyor olabilirim. İkisinden birisi ama o ligin oyuncularını yine öne çıkan oyuncular olarak getirmişlerdi. Belki yine herhangi bir ligin öne çıkan oyuncularını adı altında getirebilirler. Keşke Türkiye'den de o şekilde getirmiş olsalar. Gerçekten renk katar, güzel olur. Sadece Türkiye'ye göre değil, bütün lisanslarını aldığın ligleri sırayla getirebilirsin.
diye düşünüyorum. Nasıl Fransa'yı getiriyorsan diğer aldığın liglerin öne çıkan oyuncularını getirsen oyuna gayet renk katacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yani bakımla alakalı fikirlerim, düşüncelerim bunlar. Dediğim gibi haftanın oyuncuları gelmez. Ligler oynanmadı. Gelirse haftaya gelir. Çünkü bu hafta sonu ligler oynanacak muhtemelen. Ve haftaya da haftanın oyuncuları yine gelmeye başlar. Ama kulüp selection'ı bekliyoruz. Ümit ediyoruz. İnşallah gelir diyoruz. Hemen şuradan da birkaç tane gümüş top açalım arkadaşlar. 12. Siyah top totemi vardı. Onu deneyeceğim. Haydi bismillah diyelim. Toplar dönmeye başlasın derken bu ne? Tekrar dene diyor. Tamam. Deneyelim tekrardan. Bir siyah geçti. iki siyah geçti. 12. siyah totemini deniyoruz. İkinci siyah geçti. 2 geçti. 3'ü bekliyoruz. Bir boşluk bıraktı. 3'ü bekliyoruz. Haydi oğlum. 3 geldi. 4 geldi. 5 geldi. 5 geldi. 6 geldi. 6, 7. topu bekliyoruz. 7. topu bekliyoruz. 7 geldi. 8 geldi. 8, 9, 9, 9, 9, 9, 10, 11. Gelen topta basıyoruz arkadaşlar. Gelen topta bastım. Hadi lan, atlar mısın? Atla. Aha, atladı lan. Yürü be. Kim geldi? Paulinho geldi. Bizde kaçıncı top oldu acaba Paulinho? 2 tane var mıydı? Hemen bakıp geri döneceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. 2 tane mi Paulinho vardı bende? Kulüp evi, takımım diyelim. Oyuncu kartları diyelim. Takas diyelim. Aynen. Paulinho 3 tane oldu. 3 tane Fekir var. 3 tane Bakayoko var. 3 tane de Barzagli var. Tamam. Bir tanesiyle Modric'i alacağım arkadaşlar kesin. Modric'i bulamamıştım çünkü. Orta sahada da çok istediğim bir oyuncu. 12. siyah top totemimiz yine işe yaradı arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor. Bir tane daha deneyeceğim. Yavaş yavaş ondan sonra noktalandıralım videomuzu zaten. Çevirmeye başladık yine. Reset atmadık. 12. siyah topu deneyeceğiz bakalım tekrardan. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7. topu bekliyoruz. 7. topu bekliyoruz. 7. top bayağı bir boşluk bıraktı. 7. top geldi. 8, 9 geldi. 9, 9, 9, 9, 10, 10, 11'i bekliyoruz. 11 geldi. Hazırlandık. 12. topta bastık. Altın topu geçti. Bu sefer ortalıklarda hiçbir şey yok. Videoyu da yavaş yavaş noktalandırıyorum arkadaşlar. Bendeki bilgiler bu şekilde. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Yine top açılımlarına devam ederiz arkadaşlar inşallah. 12. totemimizde, siyah top totemimizde yine tuttu. 12. topta bastık. Bir sonraki PES 2019 mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.